Hasan!
Ramiz Baba.
Akılsız Hasan!
Ne oldu Ramiz Baba?
Kafasız Hasan!
Ne diyorsun Ramiz Baba?
Hem akılsız hem kafasız Hasan. Te bu kadar düşünseydin üzülmezdin bu kadar Meyrem için.
Niçin böyle söyleysin Ramiz Baba?
Birbirlerini seveymişler.
Kim?
Bedia ile Cabbar. E biz burada kimleri konuşuyoruz?
Ha, Dilaver em Meyrem'i. Birbirlerini?
Seveymişler.
Sen nasıl anladın bunu?
Hasan, benim gözümden hiçbir şey kaçmaz. Hiçbir şey kaçmaz.
Öyle mi?
Hatırladın mı? Birbirlerine nasıl bakışıydılar? Ha? Hatırladın değil mi Hasan?
Seveyler değilsin, öyle mi Ramiz Baba?
Ben seveyler dedim mi seveyler demektir.
E, madem sevey Dilaver Meyrem'i, e madem sevey Meyrem Dilaver'i, madem bunlar birbirlerini sevey, öyleyse Dilaver niçin dosdogri Süleme'yi Meyrem'e sevdiğini?
Sen orasını karıştırma. Senin kafan kesmez o kadar.
Öyle mi?
Öyle öyle. Ha Hasan, sen bu gece bize yemeğe gel. E, demesem de geleceğiniz ama ben e, gene de diyeyim.
E öyle madem çok ısrar edeysin geliriz Ramiz Baba.
Haydi.